Ve maalesef severek oynadığım bu jobu bırakma kararı alıyorum. Atak Priest'e dair hayallerimiz de bu gemiyle beraber gidecek galiba dostlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bölümde sizlerle hem oyunun gidişatıyla alakalı, hem G B'nin durumuyla alakalı, hem de Priest'in son zamanlardaki kanayan yaralarıyla alakalı görüşmeler ve analizler yapacağız. Biliyorsunuz bu kanalda çok sık video atmıyorum artık. Çünkü oyunun gidişatıyla alakalı bazı endişelerim var. Özellikle Priest konusunda. Hani keşke size bugün daha güzel şeyler sunabilseydim ama içerik üretmek için gerçekten zorlanıyorum artık YouTube'da. Twitch'te her şey çok güzel gidiyor. Etkileşim muazzam, yeni başlayan oyuncular var. Bizleri izleyip başlamak isteyenler var ve onlara elimizden geldiği kadar rehber oluyoruz. Fakat YouTube kanalında inanın içimden gelmiyor. yedi sekiz saat edit yapıp güzel bir video hazırlayıp sizlere sunup sonucunda hiçbir şey almak yani gerçekten üzüyor beni. Çünkü etkileşimin olmadığını düşünmeye başladım artık. YouTube Rise Online kategorisinde oyuncular artık merak etmiyorlar galiba. Oyun nereye gidiyor, nereye gidecek, neler olacak diye kendileri tecrübe etmek istiyor herhalde ya da bilmiyorum artık. Hani burayı biraz canlandırmak lazım diye düşünüyorum ve bu video onların başında gelen video olacak muhtemelen. Umarım gerekli etkileşimi alır, gerekli yerlere ulaşır ve bu videodan sonra muhtemelen ben yine yönetime de bunu öneri şeklinde ticket atacağım. Forumdan da ulaşacağım yetkili yerlere. Sizlerle beraber yorum kısmında bunun analizini yapalım diye sizlere böyle bir duyuru yapmak istedim. Şimdi konumuz ne? Birincisi oyunun gelen patchlerle geldiği durum. İkincisi Priest'in gerçekten son zamanlarda yaşamış olduğu zorluklar ve yediği nerfler. Evet, belki bu bir video, e, ağlama videosu olarak dillendirilebilir. Priest oyuncuları hep ağlıyor falan diyebilirsiniz. Evet, belki size öyle gelebilir ama bunun, yani şu yaşanan olayların sizler içinde olmayacağı, bir rogue içinde olmayacağı, bir archer içinde olmayacağı, bir mage içinde olmayacağı garanti değil. Bizim amacımız burada Priest güçlensin tek atsın değil. Bizim amacımız burada madem bir dengeleme getiriliyor, bu orantılı olsun şeklinde olacak. Bu zamana kadar biliyorsunuz her zaman objektif oldum. Elimden geldiği kadar artılarını ve eksilerini paylaştım sizlerle bu oyunun ve yine öyle devam edecek. Çünkü eğer ki ben sadece böyle Şirin Baba gibi gelip her şeyin iyi yönünü anlatırsam size bu iki yüzlülük olur. Bu oyunu oynuyorsam ve gözüme batan bir şeyler varsa sizlerle paylaşmak zorundayım. Şimdi gelin bakalım. Şimdi Char'ın A P'sine bakalım öncelikle. Bu arada siz de yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir rogue oyuncusu olarak, bir mage oyuncusu olarak, bir işte priest oyuncusu olarak veya bir warrior olarak herhangi bir şekilde oyunla alakalı bir eksiklik sezinliyorsanız yorum kısmında yazın. Bunları ben liste haline getireceğim ve sizlerle paylaşacağım. Aynı zamanda bu listeyi yönetime de ulaştıracağım. Yapılıp yapılmayacağı bizi bağlamaz. Ben bu zamana kadar ne yazdıysam yüzde seksen oranında, doksan oranında geri dönüş aldım ve patch notlarında yaptıklarımızı gördük düzeltildiğini. Eksik var mı? Hala var. Eksikler çok. Evet, ama ısrarla söylüyorum. Yavaş yavaş da olsa oyun bir ilerleme içerisinde. Yavaş yavaş düzeltmeye çalışıyorlar. Eksik görülen hataları çözmeye çalışıyorlar. Fakat bazen de yaptıkları şeylerin Adımların, attıkları adımların hataları da oluyor. Mesela Priest skill'inden birazdan bahsedeceğiz. Biz sürekli hasarının çok az olduğundan bahsettik. Hatta şöyle göstereyim size. Şimdi benim total A P'm S T R sekiz setle bu takılarla ve Stormbringer artı altı ile iki bin yüz on iki. iki bin yüz on iki A P ile ben altmış bir skill ile veya altmış skill ile artık hangisini telaffuz ediyorsanız şöyle bir hasar bırakıyorum. bin iki yüz seksen altı, bin iki yüz yetmiş dört, bin üç yüz altı, bin üç yüz dokuz, bin iki yüz yetmiş dört, bin üç yüz yirmi ve bin iki yüz seksen beş. Gördüğünüz üzere bin iki yüz seksen ile bin iki yüz yetmiş beş ile bin üç yüz yirmi arasında gidip geliyor. Şimdi skill'in hasar değeri bakın temel hasarın üzerine yüzde üç yüz hasar ekleyerek vurur diyor. Tamam mı? Yani yüzde üç yüz hasarla sen bin iki yüz seksen beş ile bin üç yüz yirmi arası vuruyorsan şimdi diğer skill ile bakacak olursak ben merak ediyorum açıkçası kaç vuracağız. yüzde üç yüzde bu kadar vuruyorsa yedide biri artırılması gerekiyor değil mi? yüzde üç yüzden üç yüz elli yedide bir yapar. Şimdi yedide bir artırıldıysa bu hasarın elli değil bakın <laughs> bin üç yüz otuz dört, bin üç yüz otuz dört, bin üç yüz yirmi sekiz, bin üç yüz otuz dört çok isabetli vurdu lan bu arada, çok tatlı oldu. Ve bin üç yüz on beş, bin üç yüz kırk üç, bin üç yüz elli, bin üç yüz elli bir, bin üç yüz kırk altı. Şimdi yedide bir oranında artması demek bin iki yüz, bin üç yüz hasarın belli bir oranda arttırılarak üzerine eklenmesi demek. Buradaki elli hasarlık oran bizim düz vuruşumuzun mu sıfır nokta üç yüz ellisi, yani düz vuruştan mı baz alınıyor? Temel hasardan mı baz alınıyor? Gerçek hasardan mı baz alınıyor? Biz bunu bilmiyoruz. Ben K'ya bastığımda okuduğum skill bana diyor ki senin diyor vurduğun hasarın yüzde üç yüz fazlasını vurur diyor. Yani yüzde üç yüz oranında bir hasar verir diyor. Bu da diyor ki yüzde üç yüz elli oranında hasar verir diyor. Herhangi bir şekilde ben değişiklik görmüyorum. Burada gerçek hasar, true damage falan yazmıyor. Burada skill'in artı yüzde üç yüz elli hasarı yazmıyor. Vurduğun hasarın diyor yüzde üç yüzü ve yüzde üç yüz ellisi diyor. Şimdi ben bu skill'le yüzde üç yüzle bin üç yüz vuruyorsam nasıl oluyor da yüzde üç yüz elli ile bin üç yüz elli vuruyorum ortalama olarak? Yani eğer ki hata bundaysa, düzeltilmesi gerekiyorsa hasarın artırılması gerekiyor. üç yüz kırk mana yiyen bir skill'in yani neredeyse yüzde elli mana masrafı artıyor. yüzde altmışa yakın mana masrafı artıyor ve hasarımız sadece elli artıyor. Şimdi elli artış sergileyen bir hasar için ben neden kırk beş elli para veriyorum? Neden yüzde altmış daha fazla mana harcıyorum? Ve neden bunu kullanmak için bir efor sarf ediyorum? Önemli olan nokta bu. Düzeltilme yolunda da duyduğum kadarıyla bizim düşük skillimizin hasarının azaltılacağı söyleniyor. Şimdi eğer doğruysa soruyorum. Doğru değilse, hurafeyse veya uydurulmuş bir şeyse, oyuncular tarafından uydurulmuş bir şeyse dikkate alınmaması gerekiyor. Fakat eğer ki yönetim böyle bir şey söylediyse, şimdi merak ettiğim nokta şu. Bu zamana kadar Priest'e karşı oynayan oyuncuların suçu neydi de hatalı bir skill'den dolayı tek yediler veya iki yediler?
Ben azaltılma yoluna gidilecekse yönetimden şunun cevabını bekliyorum. yüzde üç yüz vurduk bu zamana kadar ve yeri geldi ben rogue'lara iki attım. Yeri geldi ben B P'lere tek attım. Yeri geldi ben mage'leri tekleyip geçtim. Şimdi böyle bir ortamda aylarca oynanan bir skill'le beraber bunca zaman <laughs> kanser olan oyuncuların, forumda B P'nin tek attığını söyleyen oyuncuların, sürekli B P çok güçlü quest setle bile, elindeki Paladin Club'la bile çok güçlü vuruyor diyen oyuncuların suçu neydi de bunca zaman katlandılar? Eğer ki düzeltilecekse neden bunun hasarı yükseltilmiyor da hali hazırda düzgün vuran skill'in hasarı düşürülüyor? Şunu da sormak istiyorum. Ben bu oyunu alfada da oynadım, kapalıda da oynadım, beta'da da oynadım ve açık açık alfa ya da beta her neyse bütün dönemlerinde oynadım. Bu skill zaten ilk official çıktığında yüzde iki yüz elli hasar vuracak şekilde ayarlanmıştı ve sonradan dediler ki düzeltilecek ve yüzde üç yüze çekildi. Şimdi ne oldu da yüzde iki yüz elliye geri çekilecek veya iki yüze? Ne oldu da bu skill'in hasarı az geldi ve tekrardan düşürülecek? Yani mantıken insan soruyor. Şimdi ben bu skill'i mi kullanacağım, bunu mu? Eğer düşürülecekse bunu kullananların maruz kaldığı vatandaşlar bu zamana kadar niye kanser oldu? Tamam, bug'dı, düzeltildi diyelim. E, yani <laughs> yüzde üç yüz elli yine aynı ki bunu düşürmen bir şey fark ettirmeyecek. Sen yine taban hasardan güç alıyorsun. Yani bunu yüzde iki yüz elli yaparsan yine bunu arttırman gerekecek. Sonuçta sorun bu değil. Sorun B P'nin basic atağı, temel hasarı. Senin buradaki hasarı düşürmen gerekiyor. E, o zaman da itemların hasar değerleriyle oynaman gerekiyor. Ya da Priest'in S T R başına ve silahtaki A P başına aldığı temel hasarı düşürmen gerekiyor. Ben S T R Priest'le bir club taktığımda bir A P'den on bir nokta dört A P alıyorsam senin bunu dokuza çekmen lazım. E bu sefer bütün atak Priest'lerin eline neşter vurmuş oluyorsun. Ya <laughs> bilmiyorum, açıklaması varsa yani skill'lerden mi, statlardan mı, itemlardan mı, hangisinden kaynaklanıyorsa sorun düzeltilmesi gerekiyor. Evet. Ama bu düzeltme nerf değil. Biz yetmiş beş skilline kadar altmış beşten yetmiş beşe kastık ve yetmiş beş olduğumuz güne kadar, ben olamadım daha da görevleri verdikten sonra olacak. yetmiş beş olacağımız güne kadar dedik ki ya güzel bir ölümsüzlük skillimiz olacak. Zaten tek yiyoruz. En azından rogue'ların arasına falan gireriz, iki üç kişiyi çıkarır öyle ayrılırız. E abi bunu kapattınız. Bu Jort gitti. Tamam dedik ya, haklılar tamam. Priest dediğin herkesin içinden geçip de kenara ayrılamaz, ölmesi lazım dediniz. Tamam, beş saniyeye okey dedik. E, otuz saniye vurup öldürdünüz zaten.
E ben şimdi bu atak skillini açtım. Ya bu atak skillinde de düşüşe geçecek dediniz. Yani bu skill'i azaltarak dolaylı yoldan buna nerf vermiş oldunuz siz. E agacım ben fight atamayacağım. E ben hasar vuramayacağım. E o zaman şunu çıkarın. Sonra gelin şunları çıkarın. Sonra gelin şunu çıkarın. Buradan gelin bunu çıkarın. Buradaki atakları, club strike'ları çıkarın. Debuff'tan gelin buradaki club strike'ları çıkarın. Ve bunları da kaldırın ki ben şunu diyeyim. Tamam, ben Priest oynuyorum. Bu adam şifacı arkadaş. Ben heal kaldırmakla sorumluyum. Ben kalkan takmakla sorumluyum. Ben zırh sahibi olarak takımımı ayakta tutmaktan sorumluyum diyeyim. Ya da gelin şu skill'in, yani bunun düşürülmesi yerine bu skill'in hasarını bir elli damage daha, bir elli beş altmış damage daha artırın. Ben bununla bin üç yüz vuruyorsam bununla bin dört yüz on vurayım. Ve böylelikle minik bir buff'la Priest'lerin gönlünü alayım. Bakın yüzde üç yüz ile yüzde üç yüz elli arasında yedide bir fark var. Yani yedide bir diyorum. yedi vuruyorsan sekiz vuracaksın. yedi yüz vuruyorsan sekiz yüz vuracaksın. bin beş yüz vuruyorsan vesaire. Hesaplayamadım. <laughs> Yani durum bu arkadaşlar. Düzeltilmesi gereken bir şey mi? Kesinlikle. Ama çözüm nerf değil. Bakın yani küstürmekle bir yere varılmaz. Şimdi Priest oynayarak oyuncuları küstürürseniz bu şekilde farm kitlesinin neredeyse tamamını bitirmiş olursunuz. Bu aşamada farm kitlesi biterse oyuna item girmez veya girmeyen itemla beraber upgrade gerçekleşmez. Upgrade gerçekleşmeyince ben oyunda farm yapmayacağım. Ben paramla zengin olarak gelip en üst seviye itemları alıp P K atacağım diyen oyuncu gelmez. E siz farmı engellediniz, upgrade'i engellediniz, e P K da olmayacak bu sefer. E bu yüzden G B sürekli değişiklik gösterecek. Evet, her ne kadar G B'nin satılmasını, G B'nin alınmasını veya oyunda G B ile bir şeyler yapılmasını savunmasam da ben de oyuncu olarak G B ile bir şeyler yapan oyuncuların gitmemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu bir ekosistem. Yani farmer kitleyi dışlarsak, B P'leri dışlarsak veya okçuları dışlarsak kim oynayacak bu oyunu? Açıkça kabul edelim, farmer kitlenin yüzde doksanı, belki yüzde doksan beşi Battle Priest. Yani biz kızıyoruz, evet. Adam eline diyoruz Paladin Club oluyor, farm atıyor. Atmasın. Atmasın. O zaman Paladin Club'ın A P değerini düşüreceksin ve skill'leri yükselteceksin. Ya bu şey gibi, bir karakterin ana skill'ini elinden alıp hadi oyna demek gibi bir şey. Bu, bu bana çok garip geldi. Eğer bu gerçekse, yani şu iki skill'i birbirine bağdaştırıp da yüzde üç yüz ve yüzde üç yüz elli hasar olan skill'den üç yüz elliyi olduğu gibi bırakıp hasar bakımından üç yüzlüğün hasarını düşürürseniz zaten oyunun dengesi kaymış olacak. Ortada gerçeklik kalmayacak. Bu skill'le bu skill değiştirilirse, yani hasar bakımından bir çelişki olacak ortada. yüzde iki yüz elliye çektiğin skill'in hasar değerini düşürdüğünde taban hasarı otomatikman düşürmüş oluyorsun. Tamam, biz sayısal değerlerle onu ayarlarız falan dersiniz belki ama çözüm bu değil. E yarın bir gün bu çar belki seksen beş olacak. E seksen beş olunca yeni skill gelince bunu mu düşüreceksiniz?
Çözüm bu değil. Bu sabit kalacak bence. Buraya elli, altmış, yetmiş, kırk dokuz kaçsa ekstra bir hasar eklemeniz gerekiyor. Matematiksel hesabını artık yazılımcı olarak sizler daha iyi bilirsiniz. yüzde üç yüz vuran bir skill aynı A P'ye sahip bir karakterde bin üç yüz vuruyorsa yüzde üç yüz elliye sahip bir skill ile hasar veren bir karakter iki bin iki yüz on iki A P ile haliyle daha vurması gerekiyor. Yani fazla vurması gerekiyor. yedide bir oranında fazla vurması gerekiyor. Bunun ayarını eğer ki yapamazsak ilerleyen zamanlarda açılan her skill'de bizim kalkıp tekrardan bir düzenleme yapmamız gerekecek. Ve bu gerçekten hem oyuncuyu hem de yapımcıyı, yazılımcıyı, developer'ı, herkesi yoracak. Yorulmamak için bence bu skill'in hasarının artırılması gerekiyor. Şahsi fikrim. Başında da dediğim gibi hiçbir şekilde kötü yönde bir eleştiri olarak algılanmasın. Hiçbir şekilde yaptığınız iş yanlış düşüncesiyle algılanmasın. Yönetim zaten kendi kararını verecektir. Eğer derse ki biz bunu doğru gördük, İşinize geliyorsa böyle kullanacaksınız. yüzde iki yüz elli skill ile kullanın. yetmiş beşe de kastıktan sonra yüzde üç yüz elli bu kadar vuracak. Doğrusu buysa ben açık konuşayım. Çarım kötü bir çar değil. Kalbur üstü bir çar olduğunu düşünüyorum. Hele ki G B almadan, takviye yapmadan, destek almadan sıfırdan emekle kastığım bir çar olarak düşünüyorum ve gerçekten güzel bir çar olduğunu düşünüyorum. Hiçbir zaman hiçbir şeyini eksik etmiyorum. Ve maalesef severek oynadığım bu jobu bırakma kararı alıyorum. Eğer ki hala bu şekilde devam ederse ve hani tehdit değil bu bu arada. Mantıklı olanı yapıyorum. Çünkü bu skill'in sabit kalıp bunun düşürülmesi benim açımdan hiçbir artısı olmayan bir şey. Ben karakterin tek yiyeceğini bile bile Pure S T R bir char diziyorum ve kalkıp benim ana skillimle, max skillimle hasarım aynı kalıyor. Bunu oynamaktansa bu karakteri komple bozarım. Account'la beraber. Giderim bir tane Archer açarım. Archer bir ekibe katılırım. Veya Rogue açarım. Warrior açarım. Herhangi bir job'u açarım ve en azından ulan skillimiz nerflenmedi, kafamıza göre oynuyoruz derim. Ben hevesle altmış beşten yetmiş beşe kasana kadar takla atıyorum ve sonucunda aynı hasarı vuruyorum. Belki şu an çoğu e, Rogue, Mage, Warrior oyuncusu bana kızacak. Belki diyecek ki ulan ne ağladım be kardeşim. Ama bu mesele bu değil. Yarın bir gün yine patch gelecek ve bir patch geldiğinde senin ana skill'in Warrior olarak düşürülecek. Ve denecek ki yanlışlık olmuş, bu skill düşürülecek, bu aynı kalacak. Veya bir mage olarak senin şu an Novan dokuz yüz elli vuruyor bana. altı tane mage ile beraber bana altı K hasar vuruyorsunuz. Senin bu skill'inin üç yüz hasarının düşürüldüğünü düşün seksen beş cap geldiğinde. Ve diyecekler ki sizin ilk skill'iniz yanlışmış. Sonraki skill'iniz aynı vuracak ilk skill'inizle. Bu skill'i düşüreceğiz. Bu iki yüz vuracak, seksen beşte açılan skill'iniz iki yüz elli vuracak.
Eğer ki bu benim kabulüm diyorsanız sorun değil. Bu bugün Priest'in başına geldi. Yarın Warrior'ın başına gelecek. Öbür gün gelecek yine Mage'in başına. Belki Rogue'un başına. Buradaki amaç oyun yeniyken bazı sorunların daha mantıklı bir şekilde çözülmesini sağlamak ve oyunun stabilitesini sağlamak. Akıcı bir şekilde oynanmasını sağlamak. Hasar değerlerinin gerçekçiliğini yansıtmasını sağlamak. Benim acizane fikrim bu şekilde. Yorumlarda belki hani biliyorum, M M O kitlesini de biliyorum. Şimdi diyecek ki çok ağlamışsın, şunu yapmışsın, bunu yapmışsın. Tabii. Hani zeka seviyesi düşük kişilerle de kalkıp kavga etmek gibi bir niyetim yok. Yorumlarını yok sayacağım. Silmiyorum. Bu zamana kadar neredeyse hiç yorum silmedim küfürler haricinde. Yönetim edilen küfürler haricinde hiçbir yorumu silmedim. Şahsıma edilen küfürleri bile silmiyorum. <laughs> Onların anlayacağı dilde cevap veriyorum. Umurumda değil ama eğer ki gerçekten bu fikirdeyseniz, bu oyunu oynayan birisi olarak gerçekten hani şu olayın mantıklı olduğunu düşünen birisiyseniz eyvallah. Yorumlarınız başımla beraber. Ama eğer ki size de mantıksız geliyorsa ve yarın bir gün sizin de oynayacağınız job etkilenecek diye düşünüyorsanız bence yorum kısmında siz de fikirlerinizi belirtin. Gelelim diğer mevzuya. Şimdi Priest mevzusunu kapattım. Ben bu konuyu uzun zamandır yayınlarda baskı altında olduğum için çektim. Bu skill'i açtıklarından beri arkadaşlar ben sürekli şu soruya maruz kalıyorum. Hedo, biz altmış skill'ini, altmış bir skill'ini kullanıyoruz. Hani bin üç yüz vuruyoruz. E, yetmiş skill'ini kullanıyoruz. bin üç yüz elli vuruyoruz. Kanka ben buna elli em para verdim, kırk em para verdim. Kitapları ilk çıktığında basanlar var. Ama neden açayım bunu diyorlar. Haklı olarak belli bir miktar G B harcadığın bir skill'i maalesef kullanamıyorsun. Hani bunun bir çözülmesi lazım. Yönetim bu konuda ne yapar bilmiyorum. Ben bu videodan sonra onlara da ticket atacağım. Aynı zamanda yönetimdeki konuşabildiğim, irtibat kurabildiğim yetkililere forum üzerinden mesaj atacağım. Uzun bir liste hazırlayacağım bununla alakalı. Eğer ki sayısal değerler konusunda anlaşamazsak ben haksızım deyip kabulleneceğim. Ama dediğim gibi benim konuştuğum konu mantıklıysa bir çözüm bulunması gerekiyor. Çünkü bu Attack Priest'in main skill'i, ana skill'i. Bunu vurmazsanız ana skill diye bir şey olmaz. Diyelim ve bitirelim. Diğer taraftan oyunun gidişatı arkadaşlar. Sürekli soruyorsunuz Hedo, G B'nin düşüşü hakkında ne düşünüyorsun? İşte oyun nereye gidiyor? Level kastık, şimdi ne yapacağız? yetmiş beş olduktan sonra ne olacak? Dungeon'lardan drop atmıyor. Farm yapacak yer yok. G B fiyatı düştüğü için kimse farm atmıyor. Oyuncular gitmeye başladı. Kitle kaybı olmaya başladı. Arkadaşlar, oyun her zaman alçalış ve yükselişte olacaktır. Bunu kabullenmemiz lazım. Her M M O R P G oyunun belli bir dönem düşüşü, belli bir dönem yükselişi olur. yetmiş beş cap geldi, oyuncu sayısı arttı. yetmiş beş cap geldikten sonra millet kastı, yarısı çarını sattı, yarısı farm'a oturdu. Geri kalanı artık varsa hani yarı yarıya böldük ama P K atanlar da oldu. Ve şu an oyuncu yine ana kitlesine ulaşmış durumda.
İlerleyen zamanlarda yapımcı firmanın, yöneticilerin atacağı adımlarla beraber, yaptıkları reklamlarla beraber oyuncu kitlesi artacaktır. Endişemiz bu olmasın. G B fiyatları da aynı şekilde. Sitelerin elinde olduğu sürece G B fiyatları değişiklik gösterecektir. Bazen düşükten alacaklardır, stoklar bitecek, bazen yüksekten alacaklardır. Bir event gelecek, her şeyi yakacaklar belki de. Bakın bu zamana kadar hiç böyle bir şey görmemiştik bu oyunda. yedi M'den, yedi buçuk M'den gittik bunlara bastık mesela. Buff bastık. E, benim yaklaşık kırk beş M param gitti şuraya. Ve her oyuncunun bastığını düşünün X kasmak için. kırk beş M G B silindi oyundan. Ve bu gidecek. Yine olacak bu. Bir kutu kırma event'ı gelecek. Bir işte şans oyunu gelecek. Bir skill açma olayı gelecek bu şekilde. Mesela bu skill açmak için para istiyor benden. Yine G B silinecek. Yani bu tarz şeylerle beraber G B fiyatları yine yükselişe geçecektir veya düşüşe geçecektir. Endişeniz bu olmasın. Önemli olan şu. Oyundan keyif alıyor musunuz? Ben günlük üç dört saat oyun oynayabilen birisiyim. Çalışıyorum, evliyim, işim var, gücüm var. Hani vaktim inanın çok az. Videoları hazırlamak, yayın yapmak, bunların dışında oyun oynadığım zaman çok çok az. Ve ben keyif alıyorsam, M M O R P G oyuncusu olarak ben keyif alıyorsam muhtemelen oynayanların çoğu keyif aldığı için oynuyordur. Belli başlı bir kitlede ben paramı kazanırım kardeşim, farmımı yaparım, işime bakarım dediği için oynuyordur. Bunun dışındaki kitle zaten ya düşse de laf etsek, ya işte acaba oyunun açığı var mı bundan paramızı kırsak, ya da iki oyunu kıyaslayayım hangisi iyiyse onu oynarım kafasındadır. Onun dışında bir kitle bulamazsınız zaten. Bu yüzden oyunun gidişatıyla alakalı endişeniz olmasın. Eğer keyif alıyorsanız G B fiyatlarının düşüşü sizi endişelendirmesin. Zaten G B fiyatları manipüle edilen bir şey. Bugün X oyunda G B fiyatı beş yüz lira olsa bile bir sonraki ay garantisi yok. Bu oyunda da öyle. Kendinizi G B fiyatına endekslemeyin. Kendinizi oyundan keyif alıp alamadığınıza endeksleyin. Ben burada dizdiğim çarı T L hesabıyla cebime atıp başka bir ihtiyacımı gidermesini de biliyordum. Ya da bir borcumu ödemesini de biliyordum. Veya başka bir, e, oyunda yatırım yapmasını da biliyordum. Neden böyle bir şey yaptım? Keyif aldığım için. Siz de keyif alıyorsanız bu yoldan devam edin. Oyunun gidişatını beğenmiyorsanız destek biletleriyle, geri dönüşlerle şikayetlerinizi dile getirin mantıklı şekilde. Benim gibi video çekin. Bir kişiye ulaşsa bile. Ben bu videoyu çektikten sonra linkleyeceğim yönetime ve umarım izlerler. Sonrasındaki reaksiyonlarını isteyeceğim. Hani ne yapmak istiyorsunuz bu konuyla alakalı diye soracağım. Kararlarınız netse, bu şekilde kalacaksa oyuncu kaybını veya oyuncu kazancını değerlendirdikten sonra göz almanızı tavsiye ediyorum diyeceğim. Siz de aynısını yapabilirsiniz. Gerekirse bana yazın. Hedo şöyle bir video çektim. Bakın Instagram'dan, Discord'dan, yorumdan, canlı yayından herhangi bir yerden yazın. Ben sizin videonuzu paylaşayım. Böyle bir video paylaşılmış arkadaşlar, sizin fikirleriniz ne diye destek olayım ben size. Ama gelin şu oyunu elimizden geldiği kadar yapıcı şekilde bir yerlere getirmeye çalışalım oyuncu olarak.
Sürekli oyun kötüye gidiyor, bırakacağım. Oyun battı, şirket ne yapıyor, işte neler oluyor gibi konuşmak yerine eksiklerini gelin beraber konuşalım. Yok mu? Farm konusunda eksikleri var. Evet. Droplar konusunda özellikle hala tam olarak ben farm konusunda bu oyunun oturaklı bir şekilde geldiğine inanmıyorum. Ve farm da yapamıyorum. Çünkü canım istemiyor. on saat farm atıp boş geçmek beni üzüyor. Ha, Row Assistant geldi. Belki yetmiş beşten sonra bırakırım. Ama şu an bu farm olayı beni çok cezbe, cezbetmiyor. Onun dışında P K olayı. Son zamanlarda bakın benim hiç battle point'im yoktu. Şu anki battle point'im otuz beş K ve ben bunu son iki günde yaptım. iki üç günde. O kadar keyif alıyorum ki. Hani bıraktım artık level kasmayı bile bazen P K'ya oturuyorum. Gidiyorum savaşıyorum. Keyifli oluyor. Ekiple beraber oynuyorum. Bazen gidiyorum iki kişi gidiyoruz, kapışıyoruz. Güzel oluyor. Geri kalan konularda oyunun oynanırlık açısından eleştirilerini ele alalım. Oyunun eleştirilecek yönü ne var? Grafik ayarları konusunda maalesef bazı konularda hala hatalar devam etmekte. Bir screen freeze sorunu var. Ekran donma hatası. Ben de aynı şekilde şu an destek bekliyorum. Yayınlarımda ekran kilitleniyor ve hiçbir şekilde hareket ettiremiyorum. Donuyor. Veya crash hatası. Bir anda dungeon'a girerken yükleme ekranında atıyor ve hakkınız yanıyor. Diğer şekilde bir oyunu tam olarak böyle hevesli şekilde oynamanız için akıcı oyunculuk lazım. Biz şu an akıcı oyunculuğu yakalamış durumdayız fakat kesintiye uğruyor. Bunun çözülmesi lazım. Grafik konusunda geçen ay vertical syncing hatası vardı. Bunu açık bıraksanız bile ekran dalgalanıyordu. Bunun biletini attık. Anında çözüldü. Bakın o kadar hızlı çözüldü ki çok mutlu oldum. İlerletiyorsunuz mesela tık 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 çizgisel böyle kay- kaymalar oluyordu. Hemen ticket attım. Söyledim. Ondan sonra düzeltildi. Hatta size burada göstereyim. Bakın burada on Eylül'de göndermişim iki bin yirmi ikide. Bu başta <laughs> yazdığım şey gerçekten doğru bu arada. Hani çoğu oyuncunun dikkat etmeyeceği şeyleri ben yazıyorum ve belki yapılır diyerek gönderiyorum. Son zamanlarda V-Sync özelliği bozulmuş durumda olduğunu söyledim ve sonrasında birkaç gün sonra sorun çözüldü. Yani bu tarz şeyler sizin geri bildirimlerinizde olacak şeyler. Gelin beraber bu oyunda alakalı aklımıza gelebilecek mantıklı her şeyi yönetime sunalım. Şu oyunu birazcık daha oynanabilir hale getirelim. Grafiksel konuda, oynanabilirlik konusunda, farm ve G B oranları konusunda. Bazılarınız upgrade sorunu da olduğunu söylüyor. Yazın abi, bir video çekin. yüz tane heavy plate bastım ve hiçbiri geçmedi mesela. Yapın bunu, ben de geleyim katılayım, yardımcı olayım size. Hep beraber yönetime sunalım. Yeter ki şu oyunla alakalı elimizden geldiği kadar yapıcı şekilde mantık dahilinde yorumlar yapalım. Discord odasına gidip yapacağınız oyunun diye başlayıp banlanmakla olmuyor. Foruma gidip saçma sapan konular açıp banlanmakla olmuyor. Forumda okuyorum. Ya forumda o kadar çok kafa karıştırıcı yorumlar var ki ve paylaşımlar. Adam Ben diyor neden ok almak zorundayım diyor. Mantıklı mı? Evet. iki bin yirmi iki yılının M M O'sunda ok almasan da atabilmen lazım değil mi? Tamam, olabilir. Ama <laughs> bunu neden ana bacı söverek yapıyorum? Adam küfür ederek ben diyor ok almak istemiyorum diyor. Yayın var zaten, niye hala arrow almak <laughs> zorundayım diyor. Bu tarz değil de mantıken benim dediğim gibi iki bin yirmi iki yılında hala arrow alarak ben oyunda ok atmak istemiyorum diyebilirsiniz. Ama lütfen mantık dahilinde. Yani küfür ederek, <laughs> ana bacı katarak yorum yapmayın. Forumda, Discord'da, izlediğiniz videolarda bu tarz şeyler yazmayın. Emin olun hiç etkilemiyor. Bakın karşınızdakini zerre etkilemiyor. Muhtemelen küfür edenler olarak siz küfür edildiği için tilt oluyorsunuz, kızıyorsunuz, uykularınız kaçıyor ama karşı taraf sizin gibi birisi değilse küfür ettiğinizde gülüp geçiyor. Umurunda olmuyor. Bu yüzden yorumlarınızı yaparken ben kendi kanalım adına demiyorum. YouTube'da, Twitch'te veya forumlarda, Discord'da bir şeyi belirtirken lütfen mantık dahilinde yapın arkadaşlar. Bu oyunun ilerlemesini istiyorsanız bu sizin elinizde. Yönetim istediği kadar uğraşsın. Yönetim istediği kadar ekibini artırsın. İstediği kadar yatırımlarını gelişime yatırsın. Siz geri dönüş yapmadıkça bu oyun ilerlemeyecek. O zaman videoyu bitirelim. Umarım sıkılmamışsınızdır. yirmi beş dakikalık bir video. Ben yaklaşık on gündür içerik üretmiyorum. Çünkü dediğim gibi şu konular kafamı çok karıştırıyor. İnsanların karşısına geçip böyle Pollyanna gibi güzellikler saçıp yalandan videolar çekmek istemiyorum. Bu tarz bir videoyu çektim ve bundan sonra yine videoları çekmeye devam edeceğim. Ama reaksiyon olarak yönetimin alacağı, e, faaliyetler ve atacağı adımlar beni merak ettiriyor. Bakalım neler olacak. Bir sonraki patch'te görüşmek üzere diyelim. Umarım bir sonraki patch'te güzel bir düzenleme olur ve evet arkadaşlar, yapıcı yorumlarımız dikkate alınmış deriz. Alınmazsa da yapacak bir şey yok. Belki bir Archer, belki bir Warrior serisiyle sizlerle yola devam edeceğiz. E o zaman beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı kesinlikle merak ediyorum. Özellikle bu oyunu gerçekten oyun olduğu için oynayan arkadaşların yapıcı yorumlarını bekliyorum. Tekrardan görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın dostlar. Hoşçakalın.